Here you go, up and over.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Titanfall adlı PlayStation dört oyununda tekrar beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır PlayStation dört videosu gelmiyordu. Dublaj videoları çekiyordum. Ee, artık geri geldim PlayStation videolarına. Ee, bu arada arkadaşlar dublaj videolarımız çok izlendi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Let's pick up the pace, enabling jump kit assist.
Ee, neyse çok uzatmadan hemen başlıyorum.
Jump kits operate on the principle of relaxed stability.
Bayağı da abonemiz oldu. Oo.
Once your jump kit calibrates to your movement style, enhanced mobility becomes second nature.
Bu arada arkadaşlar bu oyun güzel bir oyun. Sanırım, umarım öyledir yani. Bakayım. İsmi görünüyordu da gelmedi sonra. Umarım oyunun sesi çok gelmiyordur arkadaşlar.
Beautiful, isn't it?
Buraları ben gördüm. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü e, şey arkadaşlar e, ben bu oyunu daha önceden çek, çek ben bu oyunu daha önceden çekmiştim aslında da arkadaşlar ses acayip düşük çıkmış.
Inspired by my home planet of Harmony. This is where I grew up. Let's make sure your jump kit is right. Basic wall run here.
Ses böyle hep düşük, ne alakada? Ses şey, benim sesim çok böyle kalmış, benim sesim.
Simple double jump. Follow the ghost.
Videonun sesi benim sesim çok örtmüş.
We've retaken over a quarter of Frontier space since the Battle of Militia's better organized now.
O yüzden eh, böyle bir olay yaşandı maalesef. Ee, ama bugün inşallah olmayacak o olay.
More of them will join every day to fight the I M C. People like you.
İnşallah oyunun sesi çok gelmiyordur. Çok geliyorsa çok üzüleceğim.
We used to just run and hide from them. But now, chase them.
Vallahi çok gelirse çok üzülürüm.
In combat, things never go as you expect.
Bu adı ne bunun ya? C P T Lastimosa. Tamam.
You must be ready to use any weapon you can find on the field.
Aha. Spitfire alalım.
These are just a few of the weapons I've come across out there.
Wow. Tamam. Sen vurabilir miyim sen?
Time to hit the range.
Aha.
Load your weapon.
Heh. Klasik hedef vurma. En iyi olduğum şey.
Get more precision.
Gel bakalım.
Aim down the sights a bit deeper.
Lan vur lan.
Gotta take them all out before we can move on.
Ağaca geliyor. Fiyo, bu kadardı.
Good. Practice more if you want, then head to the gauntlet.
Good mu? Good mu? Kafanı uçururum sen. Evet, başka? Başka hangi salak saçma antrenmanlara sokacaksın beni?
All right, got a new gauntlet for you to run today. Par time is two minutes. Gotta do better than that to continue. Follow the ghost or find your own path.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videonun sesini biraz daha kıstım.
Pilots have to strike a balance in combat.
Oyunun sesini.
Speed is paramount, but you must also hit your target.
O şu anlık hız testi yapıyoruz. Pat.
The gauntlet is where we practice those skills until they're second nature.
Hop, bak böyle yumruk da atabiliyorsunuz. Hoppa. Koş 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 koş. Hop. Paça. Ah be, yemedi. Club Sunday Chicken Dance. Hoppa. <laughs> Aklıma şey geldi. Zor reklamı.
Remember, you move faster when you're wall running.
Bu değil. Bu işte bu.
Give it a try.
Dın dın dın. Dın dın dın.
Bu benim karakterin koşuş hali şu, şu an. Şu an değil de. Şu koşuş hali benim. Karakterim silahla bu kadar koşabiliyor yani. Kafandan. Huu. Hadi koş, başaracaksın. Ah, yaptım. Finish. bir dokuz bir nokta dokuzda bitirdim.
Nice run. See the results board on the wall? You set a new best time. Everyone has different strengths and weaknesses, so be sure to run this a few times with different weapons.
Oğlum sen hiç, sen bizim takımdansın da sen neden bilmiyorum, bir garip göründün gözüme ya.
Look at the results board for more tips on how to improve.
Zırha bak zırha. Bana kafa mı tutuyorsun?
Now that you're warmed up, if you want a real challenge, you can race against other pilot ghosts.
Allah. Hmm, sekizinci olmuşuz.
Word of warning though, the pilots who recorded these ghosts are the best in the S R S.
S bir X geçmiş bize. Sen nasıl beni geçiyorsun?
If you beat them, you'll be on your way to being a real pilot.
Bu kim beni geçiyor?
Go ahead and run the gauntlet as much as you want.
Kim beni? Birinci kimmiş? G S gir diye biri.
When you're done, I've got something special to show.
Kanabilir miyim? Oğlum bu su değil mi? Ben bunda nasıl kayıyorum? Protect Running Plus Contact. Regard to Captain Lastimosa.
All done with the gauntlet?
Ben buna Mossa diye okuyorum da Mossa, Mossa normalde. I'm ready.
I'm ready to see what's next.
Hazırım, sonrakine.
Good. You're gonna like this. It's time you learn the other half of being a pilot.
Bu zırh değil mi ya bu? Lan zırh bu, bak adamın elleri falan.
The Titan. Let's go call one in.
It's about time.
Tam da zamanı. Hazırım.
I'm ready.
That's the spirit. But first, we're gonna need a little more space.
Hadi ya artık. Yavaş yaptın. Ne yapıyorsun? Oo, aha. B T yetmiş iki yetmiş dört.
That's my partner, B T. He's a Vanguard class.
Kim bu? Bizim Titan mı?
Homegrown militia technology. The first Titan chassis we designed ourselves. One we didn't have to steal from the I M C.
Oo, B T.
Go ahead, Rifleman.
Tek gözlü B T.
Call on your first Titan.
Tam.
Look up, the sky.
Aha.
There he is.
Yukarı bak diyor. Geliyor diyor. F S bin kırk bir geliyor. F S
All right, Rifleman. Sounds like it's about to hit the fan. I'm pulling you out.
sistem hata verdi.
Powering down all non-essential systems.
Düşük güç.
Cooper, ready up.
Easy, Cole. He just left V R. He needs a minute to decompress.
Evet.
He'll be ready to go. Trust me. In there.
Evet.
You'll get the hang of it someday.
Çıktık o şeyden, taradı beni bir, bir tur.
We'll make a pilot out of you yet, Rifleman. But not today.
Aha, kafasına verdi, ona geri takıyor.
No time.
Lastimosa.
Anderson,
You son of a bitch. See you down there.
we're going to see a new planet today. Maybe even die on it.
Oo. Böyle falan yapıyor.
See you down there, Rifleman.
Elim bu arada mikrofona geldi yanlışlıkla.
Good luck.
Allah. Oo. Bunlar bu robotların içine giriyorlar ve bunları kontrol mü ediyorlar?
Get your ass out of the sim pod, Cooper. Meet at the dropship.
B T bu mu lan? Daha demin vardı ya. Hmm. Oyun modumu seçeceğiz. Şimdi Master, Master Era zaten bu acayip zor olur. Easy de olmaz. Biz Regular'da gerek aga. Hard da olmasın. Ne zor ne, ne, ne zor ne kolay. Natural alalım biz. Operation Bars Wars dokuz T H Milita Fleet Destination Planet Type on Mission Inform. Tamam.
<coughs> Evet, şu an yükleniyor. Ha, oyunun arkadaşlar biraz yüklenmeleri uzun sürüyor. Birazcık e, sıkıntı maalesef. Oyunun yüklenmesi uzun sürüyor. Aha. Ekran komple silah. Respawn Entertainment sunar. Titanfall iki. Vaa, başlıyoruz. Ne oluyor lan, düşüyoruz. Düşüyoruz. O biz miyiz? Onu da bilmiyorum da biri düşüyor. Allah. Oo! Oğlum atmosfer çok güzel. Bulutlar falan filan fistan. Çok güzel. Oo. Kapsülün içinde bu biz miyiz? Çözemedim. Ama gidiyor. Konsol acayip titriyor şu an. Oo. Ne oldu?
Mark eight lifeboat.
Uyandık.
Medical activated.
Oo, oo.
Occupant, Militia Rifleman Class three Jack Cooper. Stabilize. two hundred fifty milligrams of Sansufentanyl administered.
Ne oluyor lan?
Caution, temporary side effects, nausea, dizziness, impaired motor coordination.
Çıkabiliyor muyum? Aha. Oo, basışlar kapı kırıldı. Aa, tabii savaş var. Katılayım mı buna? Ya Allah, bismillah. Oo. Dur bakalım. Aha. Başlıyor lan. Başlıyoruz lan artık. Artık gerçekten başlıyoruz. Oo, adamın yarısına araba geldi. Ne oluyor lan? Bombalıyorlar. Aha. Kırmızıların robotları. Grenade fırlat diyor da yok yok, şu grenade'lik iş yok burada, bekle. Ha, vurmayın. Ya bütün orduda bir tek ben mi varım ya? Niye bütün kırmızılar bana dalıyor? Kahretsin. Aha, çok güzel. Biri oraya bomba attı galiba. İşte bu. Oğlum buna bomba işe yaramadı. İşte bu. Şunu da, şunu da dövelim. Aa, bu kendiliğinden öldü. Güzel. Hadi hadi oğlum, onlar robot, bizim beynimiz var, onların beyni yok. Hadi bakalım. Ee, tamam gel buraya. Güzel. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ben vurayım mı? Allah.
Benim bitmiyor lan bunlar. Oğlum bitin lan artık siz. Allah yanıma düştü, bomba düştü yanıma. Oy. Shit. Allah. Aa. Yeter yeter yeter. Tamam. Bu ne? Bizim silahımız iyi. Hadi ha. Yeter. Yeter, ölmüyor adamlar, ölmüyor. Abi. Abi bir tane granit vakti gelmiş olabilir. Hatta sınırsız mermisi var silah. İşte bu. Vallahi Allah'tan silahın sınırsız mermisi var bu arada. Sınırsız mermisi olmasa var ya biz bitmiştik.
This is Captain Lastimosa. I got a fix on your location. On my way.
Aha bak. Devam ediyor bunlar. Korktum. Korktum. Yemin ediyorum korktum. Abi Meka. Meka geldi. Karşı takımın mekası geldi.
I M C Titan acquired.
Oo. Oha. Bizim, bizim bizden meka. Hadi bizim meka alırsın.
Cooper, you're in bad shape.
Kim bu?
Hold on. This might knock you out, but you should be okay when you wake up.
Lastimosa mı bu?
Lastimosa, hostile Titans inbound.
Aa, Lastimosa'ymış evet.
Apex Predators.
Copy that, B T.
Titan konuşuyor.
Mercenaries. Stay down, Cooper.
Meka konuşuyor işte.
B T, let's go.
B T hadi gidelim. Ya Allah bismillah. Oo, bizim robot da var ya. Türk gücü var bizim robotta. Sık. Oo. Oo, oo, oo. B T hakkı rahmetine kavuştu galiba. Vallahi B T gitti galiba arkadaşlar. Bunlar ne lan? Aa. Kim? Bunlar kim lan? Sen kimsin? Viking. Bu ne oğlum, bu Viking? Çakma Kratos. Ne yapıyorsun oğlum? Bir şey kopardı. Tükürdü ona. Sildi bir de. Bakıyor. Abi böyle bir şey yok ya.
We have eighteen hours. eighteen hours until the Ark is sealed and ready for delivery.
Adamların titanlara bakar mısınız? Şekil adamların titanları. Şimdi ben ona bir şey diyemeyiz ki.
Oi, Richter! Leave the corpses alone, you sick bastard. We've got a job to do, eh? We make corpses, we don't clean them up.
<laughs> Bu da onun patronu galiba. Onun patronu falan taslıyor.
Let's go.
Ne oluyor lan? O ne lan? Uy! Oğlum bu şey lan bu. Oğlum Jurassic Park'ta bir tane dinozor vardı. He? Böyle bağırdı mı şuralarından şeyler çıkıyordu. Ona benziyor lan bu. Oo, aha, B T. B T be. Aa, ceset gitti. Buna benziyor bu. Arkadaşlar oyunda çok bağırma var. Daha deminki bağırdı, o yüzden ben de bağırdım. B T yetmiş iki yetmiş dört. Titan'la değil mi bu? B T misin sen? Selam. Oo evet bak B T yetmiş iki yetmiş dört diyor. Aha. Lastimosa mı bu? Lastimosa. İyi misin? Lastimosa.
B T, transfer authorization to new pilot. Link.
Stimoza. Yani bak veda başlama.
Bra- <coughs> Bravo Tango seven two seven four.
Daha oyuna başladı. Ne kadar oldu ya? Daha bir çatışmaya girdik. Ne olur ya.
Cooper, take my Titan.
Stimoza bak. Sakin. Titanımı al diyor.
Use my helmet and my jump kit. This is the real thing.
Tamam sakin ol. Tamam. Tamam görevini yerine getireceğim.
Take care of him.
Respect. Stimoza. Aga be. Öldü adam. Gençti. Adam iyi, iyi adamdı da. Erken ayrıldı be aramızdan. Ruhuna El Fatiha okuyalım. İyi adamdı, erken ayrıldı ya. Tüh. Bu da onun kasketi mi? Artık bu kasket bize mi geçti? Aha artık bu kasket bizim. Aha. Bitti, donuk heykel gibi duruyor. Burada biri hakkı rahmetine kavuşmuş. B T burada. Ça bitki, bitkin B T. Ee, tek göz B T burada. Senin üzerine çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Ee, tarıyor muyuz? Aha. Altta özellikler geliyor. Bir tane çizik göz, bir de bomba geldi. Aha. B T'ye ne olmuş? Vanguard Class Titan. Ha bak, e, güç seviyesi kritik diyor. Güç kaynağı aranıyor. Yok. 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 Var. Güç kaynağı varmış orada. Ben buna güç kaynağı getireceğim değil mi? Ya da bunu oraya mı götüreceğim? Ya da ben sana getireceğim.
Power low. Insufficient power.
E koyar tamam. Tamam hadi bakalım. Lan durdun durun daha dakika bir gol bir lan.
Power low. Insufficient power.
Tamam anladık, power low be. Anladık az, az gücün. Daha bir nefes almadım be, bir salın be. Aha vurdum. Bu, bu uyarı ateşiydi bak bak. Gelme. Aşağı düştü diyecektim. Aa! Ha, ölmüş, ben niye bağırıyorum? Bağırıyorsam. Mermi değiştirsene. Bu ne? Bostanır. He, nasıl geçeceğimi gösteriyor. Ama ben biliyorum kanka zaten. Okay, charge. Tamam. Şu dinozorlar gelebilir vallahi. Ben hiç sıkıntı yok. Adamlar da gelebilir lan. Hiç sıkıntı yok hatta. Aha. Yok onlar işte şimdilik dalmayak abi. Ama onlar beni eninde sonunda göreceği için bence bunları buradan temizlemek daha mantıklı. Çünkü zaten oradan atlasam bunlar beni illaki görecek. Gelsenize be. Tam buraya lan. Karşıya bir tane yollayayım mı? Gelmedi, boşa gitti. T N T'den boşa gitti. Oo, mükemmeldi. Yolladım aşağı birini. Gel gel sen de gel. Aa! Aa!
Oo. Arkadaşlar daha demin kardeşim geldi, kusura bakmayın. İşte aile düştük.
This is General Marder of the Interstellar Manufacturing Corporation.
Arkadaşlar kardeşim geldi daha demin, kusura bakmayın. İşte aile evinde olunca böyle problemler oluyor.
You're in violation of sovereign law.
Ee, şöyle.
I'm offering you a brief amnesty.
Ah, tamam.
Surrender yourself to an I M C officer or If you refuse, you will be eliminated.
Benim çift zıplamam yok mu ya? Benim vardı. Aha, drone. Vuramadım. Yok, hiç Kostanır'a falan girmeyek de gerek yok. Tamam. Birini yumruklarımla yukarıda ettim. Acquire, acquire Charged Titan Batarya. Batarya ne ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şimdi diyeceksiniz niye kesik kesik koydun arkadaşlar. Şimdi burada video çekmek on, on beş dakika sürüyor max video süresi. Şimdi ben, e, şimdi ben bunu sonuna kadar çekmeye çalışırsam hiç beklemediğim bir yerde kesilecek ve e, orada heyecanlı bir şey olursa hemen biteceği için kesik kesik alıyorum ki e, hemen bitmesin. Pat. L bir ne lan? Ha, görünmezlik. İlk.
To any militia force,
Korkuyor mu benden? Allah. Oy, omzundan.
advised to discard any weapon.
Oo, oo, adam işkence çektirdim.
Surrender immediately.
Bu ne? Boş ver.
Do not attempt to resist.
Bizimki en iyisi.
Legion forces authorized.
Aha.
Any armed
Atlıyorum. Titan bataryası nerede ya? Hala ulaşamadık mı? Oo. İki el. Tamam. Şimdi bekle, şüphelendiler. Şimdi. Çıkar o küçük kafanı. Bak şu beni gördü. Onu da vurdum, onu da vurdum. Ölmedi mi o? Oğlum niye ölmedi? Israrcısınız siz. Oo. O, o bombayı patlatmasaydınız. Görünmezlik, görünmezlik. O ben oradayım. İşte bu. Abi adamlar illa size eşya patlamam gerekiyor ölmeniz için. Kan, kan, kan kaybı diye bir şey var bu dünyada ya. Hiç kimsenin başına vermesin Allah da. Şunu döveyim bak. Bu uzaktan uzaktan bana hain planlar yürütüyor. Abiciğim siz bak bak bomba attı. Oo, acayip riskli bir şey yaptım. Şu an adamlar kabak gibi görüyor beni. Oo tamam, ışınlandım. Işınlandım, ışınlandım. Şunu biz keselim, şu keskin nişancıyı. Güzel.
Nerede başka adam? Ateş ettikleri yerlere bakmamız gerek. Aa, şuralardalar. Bak bak, biri çalının orada pusmuşlar. Pusmuşlar. Sözde bana sıkacak. İşte bu. Nerede bomba? Bomba varmış. Tamam. Görünmez olacağız. Bomba geldi mi? Şöyle bunu da bir alalım. Güzel. Seni de bir... Allah alamadım. Bekle. Orada ben seni hiç görmüyorum da. Bak bak, gizlendiği yere bak. Güzel gizlenmişsin de kanka, benden kaçmaz. Hızlı koşmayı unuttum. Benim hatam. Aa, yükleme ekranı verme ama her öldüğümde. Yapma, bozuşuruz. Ay, heh. Bir de görünmezlikle başlattı beni. Benim gitmem gereken yer orası. Ben direkt oraya gitsem ne olur acaba? Ha mesela. Mesela. Ya denemek de istemiyorum. Önce buradaki biz adamları bir temizleyek aslında ya. Aynen, buradaki temizlemek de gerekiyor şimdi. Bekleyin. Evet, görünmezlik. Ha? Burada mıyım? İşte bu. Güzel. O adamları... Tamam. Aha bak orada. Gördüm lan. Oradasın ki. İşte bu. Bence artık atlayabiliriz ya. Dur dur, hazır değilim. Hazırım. Aa, tut tut. Oradan tutunamıyor muyuz ya? Dur. Oraya geçmenin başka bir yolu var mı ki? Ee, Allah. Abi direkt buradan başlattı beni. Sıkıntı, direkt karmaşanın ortasından başladık. Şunu dövelim. Okey. Hiçbirini dövemedim bu arada o dövelim dediklerimin. İşte bu. Headshot abi. Bunların ilacı headshot. Headshot atınca direkt komple ölüyorlar. Ha bak şurada ip var mesela. O ipten sallanarak gidebilirim bence. Sonuçta bu oyun böyle bir oyun. Atrastik böyle bir oyun bu. Şöyle. Bunu da alalım. Ya ama dur. Bir durun. Durun. Bir durun bir dur. Tamam. Evet arkadaşlar.
Target is close.
Oo. <laughs> Allah'ım sadist bir şekilde eğleniyorum. Aha right. Heh. Güvenli bir şekilde karşı tarafa geçtik bu sefer. Ama ben de görmeden hemen giderim. Aha. Değer... Yok abi, benim silahım basic bir silah ve güzel. Benim silahım basic ve güzel abi. Hiç yeni silah yeni silah almaya falan gerek yok. Benim silahım gayet güzel bence. Bizim gitmemiz gereken yer neresiydi bu arada? Burası mıydı? Ha, burasıymış lan. Harbiden. Ha. İşte bu. Bu ne? Drone. Onlar bence beni öldürmek ister. Aa, gördü beni. O ne? Ne yapıyorsun? Allah, küçük baloncuklar atıyor üzerime. Ha, baloncukları sevmem. Allah. Ha. Oo, bu daha tehlikeli sanırım. Bu lazer atıyor. Keşke basmasaydım bunu. Biraz saçmalık yaptım. Adama kendimi daha çok gösterdim ben sadece. Aslında ikisini de aldım. Ama benim sakat yerdeyim. He. Aa, şu an double jump online'mış. Yani double zıplayabiliyorum şu an. Bak. O zaman direkt ne güzel. Allah. Acquire Titan batarya de. Bekle. Bir şey olmuyor mu? İşte bu. Ya müttefiğim yok mu? Ulan şuraya bomba yapıştırsam. Aha! Aha bu geldi. Aha! Hepsini temizledi lan. Helal lan sana. Oğlum bana niye dalıyorsun? İkimiz de aynı düşmana. Bak bana dalma bana. Bana dalma bana. Ha. Bak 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 bak. Sıktıkları yere bak bana. Oğlum oradan nasıl görüyorsunuz beni ya? Abi siz. Bekle. Bu ne? D M R. Ne bu? Semi. Aha da bu işte bunları. Böyle alacağım bunları, bekle. Ba- bana bir şey mi attın sen? Ee, böyle bu çok kolay oğlum. Bak bak. Tık. <laughs> Bowling topu gibi. Böyle barutları gibisiniz. Aha geliyorlar. Yarısını tamam ben aldım zaten gelene kadar. Ben onların yarısını aldım için aslında. Koşuyor üstüme koşuyor benim ya. Allah. Hold ben Spectator'da hack et mi? Buna basılı tutunca bunları mı hackliyorum? Ay güzel. Tamam.
Güzel. Yakından da sniper'la dalmak nasıl bir kafaysa. İşte bu, sırttan vurdum. Aa, gücü kesildi onun. Geri kalktı. Gücü kesilmeden geri kalktı. Aa, size size. Gelsenize be. Çıkar o küçük robot. Kafanı ortaya. Tikellese. Ben senin kelleni de alayım. Güzel. Kelleci usta. Seninkini de alalım. Ee, seninkini niye almayalım? Oğlum bu baba mı atıyor bunlar, bana çözemedim. Aa, bence hepsini temizledim. Ha, biri kalmış bak. Ne yapıyorum? Kaç, kaçmaya mı çalışıyorsun? Oy, omzundan vurdum. Kafasından vurmadım, omzundan vurdum. Artık bulabilecek miyiz artık şu bataryayı be? Aha, bulduk bataryayı.
Any militia personnel.
İşte bu.
I must remind you that you are on the planet Titan. This is an I M C-controlled planet.
Bulduk be bataryayı, çok güzel. Tamam. Şimdi gidip hemen bataryayı alalım.
Outside the bounds of regulation.
Pıtı pıtı. Abi acayip kolsuzum. Ya bir de sniper'ı niye aldıysam ben. Oo. Bekle. Abi.
You were brave enough.
Ne yapacağız buradan mı?
Protecting the freedom of the frontier.
Mekan çöküyor. Bunlar hala bana saldırıyor. Nerede şu bataryan senin ya?
I M C might be able to pick us off.
Bir batarya için canımdan olacağım. Hmm. Ya git git. Ee, abi ben gidiyorum bir yollardan ama hakkımızda hayırlısı. Aha, batarya. Batarya. Alayım şunu, çıkayım buradan. Ne olur. Ne olur. Arkadaşlar ben bunu taktıktan sonra B T'ye videoyu bitireceğim. Diğer türlü ben bu bölümü bitirmeye çalışırsam acayip uzun sürecek. Ve ben uzun video çekmeyi istemiyorum. Daha doğrusu ben çek istemiyorum demeyeyim de çok uzun videolar izlenmiyor. O yüzden uzun video çok çekmeyeceğim. Ya benim diğer videolarım var diyeceksiniz de arkadaşlar diğer videolar gerçekten istemsizce uzun yapılmış. Bilmeden çıkış yolunu buldum lan. Bilmeden. Gerçekten ben. Oo. Güzel. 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 Üç tane sniper mermisi yedim be kafana öyle artık. B T'ye takalım şu bataryayı. Sonra da bitecek işi. Şununla birine vuracağım, içimde kalıyor bak. Aa, vurdum ama bir şey olmadı. Evet, devam ediyoruz şu an. Tamam.
A Vanguard class Titan.
Hadi B T şu bataryanı verelim sana artık.
Things are rare. We should sell it. No bloody way. Those weren't Blitz
Oha. Oğlum siz bizim robota göz mü dikiyorsunuz?
Contact!
Hop.
Videoyu siz kendi teknolojileri bulamıyorlar, kendileri teknoloji. Bizden çalmaya çalışıyorlar ha.
Power low.
Tamam anladık abi, power low ya.
Insufficient power.
Hı hı. İkinci batarya. Kalkacağım mı? Aha.
Power at two-thirds. Data core reinitialized.
Kalktı ama yok, bacakları titriyor, hala kalkamıyor.
Ocular system online. Adjusting focus. Are you all right, pilot?
Konuşuyor ama. Ee, yeah, who are you?
Yeah. Who are you?
I am B T seven two seven four, a Vanguard-class Titan of the Militia S R S, Marauder Corps. You may call me B T.
Bana B T diyebilirsiniz.
B T. Got it.
My systems are rebooting, but a third battery will accelerate the process.
Kafam böyle dönebiliyor musun?
I will remain here.
Ve bekleyin. Şimdi bir tane daha batarya bulacak. Evet. Ve ben de burada oyunu bitiririm.
Until I am mobile, I will assist you through your helmet radio when possible.
Hep <laughs> giriş yapıyorum, pardon. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Çekmeyi de düşünüyorum. Güzel seridir. Titanfall güzeldir. Ee, başka yerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sen de görüşürüz demek ister misin?
PlayStation.